Ne oluyor Fatih, yine şovlardasın?
Benim güzel sevgilime özür hediyem. Barıştık mı?
Barıştık.
Ah delikanlıydı bir zamanlar içimde yangınların. Hep başımı alıp gittiğimden ziyan sevda.
Ya sen nasıl insanları böyle bir durumda umutlandırırsın? Şimdi bu durumda umutlarını elinden alan kişi ben olacağım.
Umutlarını ellerinden almana izin veremem.
Eğer bir derdin, bir sıkıntın falan olursa ben her zaman senin yanındayım.
Bu evde kolektif bir şekilde hafıza kaybı yaşanıyor galiba.
Mustafa, ben sana müştemilatı hazırlattım.
Ne?
Yani öyle bir karar verildi.
Başka bilen var mı?
Bu durum benim hiç hoşuma gitmiyor.
Karışma sanma.
Ama asla ve asla böyle bir şey yapmana izin vermeyeceğim Ömer.
Kızılcık Şerbeti yeni bölümüyle Cuma Show TV'de.